Evet gençler, merhaba. Bugün de Büyük Selçuklular'da Alparslan'dan sonra Melikşah dönemini işleyeceğiz. Melikşah dönemi Selçukluların en parlak dönemi kabul edilir. Çünkü siyasi olarak fetihlerin hızlandığı dönem. Aslında bunda da babasından aldığı o büyük miras var. Alparslan Malazgirt Savaşı'nı kazandıktan sonra komutanları çağırmıştı. Fethedin, fethettiğiniz yer sizin demişti. E, haliyle böyle olunca da fethedilen topraklar Büyük Selçuklu hesabına fethedilince e, Melikşah dönemi en parlak dönem. Çünkü en geniş sınırlara ulaşıldı. İşte Anadolu'nun haricinde Kudüs, Şam bölgeleri alındı. Kafkaslara girildi. Diyarbakır ve Trabzon sahillerine kadar inildi. Yani önemli olarak e, fetihlerin yaygın olduğu bu devlet ve diğer rakipleri özellikle Karahanlı ve Gaznelere karşı siyasi üstünlük sağlandı. O yüzden e, Melikşah dönemi devletin en geniş sınırlara ulaştığı, siyasi rakipler karşısında üstünlüğün sağlandığı, askeri ve siyasi otoritenin olduğu dönem. Melikşah, devlet işlerinde yardımcı olan yine aynı şahıs Nizamül Mülk var. Bir önceki dersimizde kısaca bahsetmiştik. İran asıllıdır. Ee, İran kültürünün önemli simgelerinden biridir ama bizim tarihimizde büyük rolü var. Selçuklu Devleti'nin önemli vezirlerinden, devlet adamlarından siyasetname diye çok e, ciddi anlamda e, bir hükümdara ne yapması gerektiğini anlatan önemli bir eseri var. Nizamül Mülk bu dönemde ciddi anlamda e, başarılı bir devlet adamı. Ve Nizamül Mülk'ün açtığı, onun ismiyle anılan, çirkin yazımla yazayım, Nizamiye medreseleri var. Dönemin en önemli eğitim kurumu. E, Bağdat'ta, Merv'de birçok e, Selçuklu toprağında ve Abbas toprağında açılan medreseler. İki temel amaç için açılıyorlar. Not edin bir yere. Bir, devlet adamı yetiştirmek. Niye devlet adamı yetiştirmek için bu kadar e, okullar açılıyor? Bu kadar mı önemli? Gençler, sınırlar genişliyorsa, fetihler büyüdüyse, fetihler arttıysa, e, fethedilen toprakları yönetmek güçleşecektir. O toprakları yönetecek valiler, orada davalara bakacak kadılar, oradaki insanların eğitimiyle ilgilenecek düşünürler, ilim adamları, bilim adamları, müderrisler yetişecek. Onlar için bir kere Nizamiye medreseleri devlet adamı yetiştiriyordu. Bu önemli birdi. İki, bu dönemde hani Alparslan'ın da hedef olarak aldığı Mısır'da Şii Fatimiler vardı ya, Hatta Malazgirt Savaşı'ndan dolayı gidememişti. O Şii Fatimi devletine karşı, e, Şiiliğe karşı Nizamiye medreseleri ikinci amacı için onu söyleyelim. Sünni İslam inancını yaymaya çalışıyor. Bir, Nizamiye medreseleri memur yetiştiriyor. İki, Nizamiye medreseleri Şiiliğe karşı Sünni İslam inancını yayacak eğitimi veriyor. Bu amaçla önemli bir eğitim kurumu. Yani dönemin e, en önemli üniversitesi. Yani bugün dünyada birçok saygın üniversite var ya, onlar gibi bir şey düşünün işte. E, bu medreselerde mesela Gazali falan dersler veriyor. Önemli e, düşünürler buralara davet ediliyor. Yani her dilden, her dinden insanların ilminden faydalanan bir kültür, İslam kültürü bu yıllarda. O yüzden e, bilimsel faaliyetlerde önemli. Nizamiye medreseleri bu anlamda işlevsel. Selçuklular evet siyasi anlamda Melikşah döneminde parlak, askeri anlamda oldukça başarılı, bilim kültür alanında da işte Nizamiye medreseleri sayesinde oldukça iyi. Yani devlet bu dönemde zirvede, işte doğuda Seyhun Nehri, batıda Marmara Denizi, kuzeyde Kafkas Dağları, güneyde Basra Körfezi. Düşünürseniz e, oldukça geniş bir coğrafya yönetecek siyasi otoriteye, güce ulaşıyorlar. Ama bu dönemde Nizamiye medreselerinin işte açılmasındaki sebeplerden biri Şiiliğe karşıydı ya. Şiiliği yaymaya çalışan, hatta daha da ötesini savunan Hasan Sabbah'ın batınilik hareketleriyle mücadele var. Hasan Sabbah, e, Şii Fatimi Devleti'nin görevlendirdiği, gönderdiği e, Selçuklularda Şii propagandası yapmak için e, yetiştirilmiş bir kişi. Hasan Sabbah'ın hikayesi biraz farklı, efsanelerle doludur. Ben size efsaneleri katarak anlatayım, daha çok ilginizi çekiyor. Ee, Hasan Sabbah Alamut Kalesi diye İran'da bir kale var. Orayı ele geçiriyor. E, Alamut Kalesi evet, e, Hasan Sabbah'ın karargahı, öyle söyleyelim. E, zirveler, yani yüksekçe bir dağ, kayalıkların tepesinde zirvede bir kale. Ulaşmak çok güç. Haliyle orayı fethetmek, almak çok daha güç. Hasan Sabbah türlü oyunlarla çok farklı rivayetler var. Ee, doğruluk payı çok ciddi tartışılır ama bir şekilde Hasan Sabbah Alamut Kalesi'ni ele geçiriyor. Ve Hasan Sabbah'a inanan, Şiiliği benimseyen insanlar bu kaleye akın akın gelmeye başlıyorlar. Anlatılanlara göre Hasan Sabbah kalede kendisine sahte bir cennet kuruyor ve kendisi için ölmeye hazır gençler yetiştiriyor. Şimdi bu gençlere her türlü askeri, ilmi eğitim veriliyor. Yani akli ilimler, nakli ilimler, işte savaşma yöntemleri, savaş taktikleri, kılıç, ok bunlar öğretilirken o aldıkları eğitimle şuna inandırılıyorlar. Hasan Sabbah Bizim Mehdi'miz, bizim kurtarıcımız, hatta Hasan Sabbah peygamber gibi görmeye başlıyorlar. Ve Hasan Sabbah bu eğitilmiş gençleri ikna etmek için oluşturduğu sahte cennete çekiyor. Şöyle yapıyormuş, e, bu çocukları yediriyor, içiriyor, esrar vererek, uyuşturucu vererek bayıltıyor. Çocuk işte sofrada uyuyakaldığında işte gözünü açıyor, sahte cennette akarsular var. En vahşi hayvanlar evcil halde e, o yemyeşil ağaçların arasında, suların kenarlarında geziniyor. E, uyanan genç kendini cennette zannediyor. Yediriliyor, içiriliyor. Birkaç gün orada ağırlanıyor. E, burası cennet diye anlatılıyor, ikna ediliyor. Sonra tekrar bu adam yedirilip içirilip ilk uyuduğu yerde uyandırılıyor. Ve diyorlar ki o gördüğün her şey aslında bir rüyaydı. Sen e, bize inanırsan, bizim peşimizden gelirsen Hasan Sabbah'ın vaat ettiği cennet, o gördüğün cennete gideceksin. Şimdi gençler bir an evvel cennete yaşamış inanıyor ve o cennete kavuşmak için ölmeye hazırlar. Hasan Sabbah'ın bu fedaileri e, önemli suikastler gerçekleştirecektir. Mesela işte devlet adamı, ünlü vezir Nizamülmülk Batiniler tarafından şehit edilecek. Hasan Sabbah e, işte atıyorum sabah namazını kıldıran imamı öldürmesi, medresede ders veren hocayı ders çıkışı öldürmesi, Nizamülmülk gibi devlet adamlarını öldürmesi Selçuklularda ciddi bir otorite boşluğu yaratıyor. Siyasi bir güç kaybı yaşıyor Selçuklular. O yüzden Hasan Sabbah'ın bu faaliyetleri e, Selçukluların ciddi anlamda yıpranma sebebi. Nizamülmülk'ten sonra Melikşah da e, Hasan Sabbah tarafından, Batiniler tarafından öldürülünce Selçuklular ciddi anlamda bir e, Hasan Sabbah öldürmedi gerçi Melikşah'ı. Aile taht kavgalarıydı. E, Melikşah öldü. Nizamülmülk Batiniler tarafından öldürüldü. E, Melikşah'ın ölümüyle Fetret devri diyeceğimiz o karmaşık dönem başlar. Evet, burada Hasan Sabbah'la ilgili, Alamut'la ilgili bir görsel. Ee, yani tahmini çizimler. Çünkü e, kaleyi bin iki yüz elli altıda tabii ki yine her zamanki yıkıcı güç Moğollar ele geçiriyor. Moğollar kaleyi ele geçirdikten sonra hatta Hasan Sabbah'ın kendi el yazmaları, yani ne yaptı, ne etti, niye yaptığını anlattığı el yazması e, kitaplarını Moğollar kaleyi ele geçirdikten sonra yakıyorlar. O yüzden Hasan Sabbah'a dair bilgilerimizin çoğu e, şeydir, tahminidir. Biraz da efsaneleştirilmiş anlatımlardır. Yani Hasan Sabbah'a dair çok şey okuyabilirsiniz. Ee, Bilinen şey şu, Hasan Sabbah'ın Alamut Kalesi'nden çıkmadığıdır. Hatta fedailer daileri işte onu görmezler. Peygamber gibidir. İşte Alamut'un tepesinde kendine yaptığı o köşkte oturur. E, ama efsanelere göre Hasan Sabbah Selçuklu Sarayı'nda bizzat kılık değiştirerek istihbarat toplayan adamdır gibi anlatımlar var. Bu efsanelerin e, dışında yani Alamut Kalesi evet yüksekçe bir zirvede böyle bir yer. Ee, Hasan Sabbah'ın faaliyetlerine batınlık denir demiştik. Onu da aklınızda bulundurun. Batınlar Hasan Sabbah e, öldükten sonra güç kaybediyor ama bir müddet daha e, bu suikast eylemlerini devam ettirecekler. Ama Hasan Sabbah Batıniliğin kurucusu, her şeyiydi. Onun ölümüyle Batınlar eski gücünde olmayacaklar. Şimdi Melikşah ölünce dediğimiz gibi Fetret devri başlıyor. Fetret hükümdarsız geçen dönem demektir. Genelde fetreti siz şöyle algılarsınız. Duraklama, dağılma dönemi. Evet, devlet duraklar. Devlet dağılma için e, tehdit yaşar ama dağılma, duraklama demek değildir. Fetret, hükümdarsız geçen dönemdir. Ve Fetret döneminde e, oldukça da uzun sürüyor. Berkyaruk, Mehmet Tapar, Mahmut e, ve Sultan Sencer taht kavgası için mücadele ediyorlar. Sultan Sencer bu kavgadan galip çıkan, devleti toparlayan kişi. Ama son güçlü hükümdar diye anlatırız. Ne kadar güçlü olsa da, ne kadar devleti toparlasa da maalesef Moğol kabilesi Karahıtaylara Katvan Savaşı'nda bin yüz kırk birde yeniliyor. Bu yenilginin ardından devlet yıkılış sürecine girecek. Ve Oğuzların, Türklerin başlattığı isyan sırasında Sultan Sencer Oğuzlara, yani kendi boyundan, kendi soyundan Türklere esir düşüyor ve onun e, ölümüyle devlet yıkıldı sayılıyor. Selçuklu Devleti e, birçok yıkılma sebebi var. Birazdan sıralarız. Ama Oğuz isyanları bunlar için de önemli sebeplerden biri. Devletine isyan eden Türklerin bir takım sebepleri vardı. Onu da e, sıralarken bahsedelim. Şimdi Büyük Selçuklular'da sıkıntı en başta şu. Merkezi otorite yok. Devlet hükümdar ailesinin ortak malı. Bu İslamiyet öncesinden süregelen gelenek. Ülke hanedanının ortak malıdır. Bu da neye sebep olur? Taht kavgası. İşte Fetret devrinin yaşanması buna kanıt mıdır? Evet. Fetret devrinde her kardeş tahta çıkma hakkı olduğu için kavga ediyor ve devlet yıkılma sürecini hızlandırıyor. Şimdi e, taht kavgaları sırasında melikler, Melik Selçuklulardaki hükümdar çocuklar, şehzadeler. Osmanlı açısından düşünürseniz şehzade. Melikler bağımsız oluyor. Hatta bağımsız olan meliklerin kuracağı devletlere de, aileden olan çocukların kuracağı devletlere de Selçuklular diyeceğiz.
Horasan, Kirman, Suriye, Türkiye, Irak gibi. Haliyle taht kavgalarında meliklerin bağımsız olması bir başka sebep. Melik küçükse başına bir hoca, öğretmen, Osmanlı'da Lala, Atabey diyoruz. Selçuklular'da atanıyor. Atabey, Melik küçük diye onun üzerinde kontrol sağlıyor, onu yönlendiriyor ve bir müddet sonra Atabey bağımsız davranmaya başlıyor. Bağımsız davranan Atabeyler e, bağımsız hareket ederek Fars Atabeyliği, Azerbaycan, Erbil, Şam, Musul, özellikle Zengiler meşhurdur. E, bağımsız beylikler kuruyorlar. Şimdi taht kavgası var, kardeşler kavga ediyor. Bu kavganın haricinde hükümdar çocukları melikler bulundukları yerde bağımsız oluyor. Üç, Melik küçükse hocası bağımsız oluyor. Alparslan komutanlara fethedin, fethettiğiniz yer sizindir dedi. Anadolu'da Artuk, Saltuk, Çaka, Mengücek gibi beylikler kuruluyor. E, o zaman düşünürseniz Melik bağımsız, Atabey bağımsız, e, komutan bağımsız, taht kavgaları var. Yani devletin merkezi otoritesi ciddi anlamda sıkıntılı. Bir başkası yönetime İranların getirilmesi Oğuz Türklerini kızdırıyor. Ee, bahsetmiştik. İşte Sultan Sencer'i öldürüyorlar. Çünkü Türkmenler şunu söylüyorlar. Devlet bizim devletimiz ama kendi devletimizde İranlı vergi memurlarına vergi vermek istemiyoruz. Bu bir sebep. İranlıların önemli görevlere gelmesi bunları küstürüyor. Bir başka sebep de e, Türkmenlerin küsme sebepleri açısından göçebe hayatı alışkanlık haline getirmiş, terk etmek istemiyor. Selçuklu Devleti Türkmenlere, göçebe Türkmenlere diyor ki yerleşik yaşama geçin. Ben ikta sistemini uyguluyorum. Bana buradan vergi vermek durumundasınız. İşte asker beslemek zorundasınız. Göçebe Türkmenlerse e, göç etmek, hayvancılıkla uğraşmak istiyorlar. Ekili alanlara zarar veriyorlar. Devletle Türkmenlerin arası yerleşik yaşama geç, geçmem kavgasından dolayı yine açılıyor. İşte o Türkmenler yönetime küserek, İranlara kızarak, o e, devlete küserek ayaklanıyorlar ve Sultan Sencer'i esir alıyorlar. O zaman devlete karşı asli unsur ayaklanıyorsa devlet bir sarsıntı yaşar. Az önce bahsettik uzun uzun Batıniler, önemli devlet adamlarını Nizamülmülk gibi öldürüyorlar. İşte e, yetişmiş elemanları öldürüyorlar. Devlete ciddi zarar veriyorlar. Bu da bir sıkıntı. Ve Selçukluların koruduğu Abbasiler, e, Abbasiler eski güçlerini kazanabilmek adına Selçuklular karşısındaki her türlü olumsuzluğu desteklemeye başlıyorlar. Eski gücünü isteyen Abbas halifeleri, siyasi otoriteyi Selçuklulara kaptıran halifeler bu anlamda Selçuklulara zararlı e, faaliyetlerin hepsinde varlar aşağı yukarı. E böyle olunca da Abbasi'nin yıkıcı faaliyetleri devletin yıkılmasındaki bir başka sebep. Selçuklulardan ayrılıp kurulan devletlere bakarsak Horasan, Kirman, Suriye, Türkiye, Irak Selçukluları, bunlar aileden olanların kurdukları. O yüzden isimlerinde Selçuklu kelimesi var. Bizim için en önemlisi Türkiye Selçukluları, Anadolu Selçukluları, ee, Anadolu'da işte başkentleri İznik'ten Konya'ya taşınacak. Ee, Anadolu'nun fethini, Anadolu'nun Türkleşmesini hızlandıracaklar. Haçlara karşı diğer beyliklerin yardımıyla mücadele edecekler. Ve onlar yıkılırken Osmanlı ortaya çıkacak. Yani e, bugünkü Türkiye Cumhuriyeti'ni silsile olarak götürdüğümüzde Türkiye Selçukluları bunlar içerisindeki en önemli beyliklerden biri. Atabeylikler içinde de Musul Atabeyliği var. O da Haçlara karşı yaptığı Zengi ailesinin, İmamettin Zengi, Nurettin Zengi'nin yaptığı mücadeleler var. Musul Atabeyliği de bu anlamda önemli bir Türk beyliği. Evet, bununla ilgili bir sorumuz varmış. Çözelim. Şimdi Büyük Selçuklu Devleti'nde kanun önünde herkes eşittir. Halk istediği yere göç edebilir. Bireylerin istediği herhangi bir işte çalışabilme hakkı vardır. Bu bilgiler dikkate alındığında toplumda adalet duygusu zedelenmemesine dikkat edilmiş. Kanun önünde herkes eşitse toplumda adalet duygusu zedelenmesin. Halk istediği yere göç edebiliyorsa yatay hareketlilik vardır. Ekonomik alanda devlet denetimi sağlanamamıştır. Yani birey istediği herhangi bir işte çalışabilmek, devletin denetimi yok demek değildir. Bireyler istediği mesleği yapabilirler. Devlet ekonomik alanda bu yüzden e, denetim sağlanmıştır, sağlanmamıştır denmez. Yani bireylerin iş seçebilme özgürlüğü devletin e, kısıtlama hakkı olan bir şey değil. O yüzden cevabımız e, ulaşılabilir olduğu için bir ve iki, bir ve ikiye ulaştık ama üçüncü öncüle ulaşamadık. Evet, e, bugünlük burada bırakıyoruz. Bir sonraki dersimizde Selçukluların devlet teşkilatlanmasını e, inşallah yüz yüze anlatacak günlere kavuşuruz. Şimdilik sağlıcakla, hoşça kalın, görüşmek üzere.